Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde en çok kullandığımız özdeşliklerin nasıl elde edildiğini, nereden geldiğini anlatmak istiyorum. İlk olarak toplamın karesini bir oluşturalım. Arkadaşlar toplamın karesi ne demektir? Şudur. X artı Y. Bakın X ve Y'yi topladık ve toplamın karesini aldık. Arkadaşlar X artı Y'nin karesi ne demektir? X artı Y'yi kendisiyle iki defa çarpıyoruz. Yani X artı Y çarpı X artı Y. Bunları bir dağıtalım. Bakın önce ne yaparız? X ile X çarparız. X çarpı X. Sonra yine ne yaparız? X ve Y'yi çarparız. Tabii bunun işareti artı. Önce işaretleri çarpıyoruz. Bunun işareti artı. Bunun işareti artı. Artı ile artıyı çarparsak artı olur. Yine X çarpı Y. Sonra artı Y ile X'i çarparız. İşaretine artı. Bunun işareti artı. Artı ile artıyı çarparsak artı. Ne olur? Y çarpı X. Yine bununla Y'yi çarparız. Artı ile artıyı çarptık. Artı olur. Y ile Y'yi çarparız. Y çarpı Y. Devam edelim arkadaşlar. X ile X'i çarparsak X kare olur. Artı X, Y bunu olduğu gibi yazalım. Artı arkadaşlar Y X ile yani Y çarpı X ile X çarpı Y aynıdır. Onun için burayı X çarpı Y şeklinde yazıyorum yine. Artı Y ile Y'yi çarparsam Y kare olur. X kare artı X Y. X Y daha ne yapar arkadaşlar? iki x y yapar. Yani iki çarpı X çarpı Y yapar. Artı Y'nin karesi. Evet arkadaşlar. X artı Y'nin karesi şöyle bir genelleyebiliriz. Yani X artı Y'nin karesi eşittir X kare birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani iki çarpı X çarpı Y artı ikincinin karesi.
Arkadaşlar farkın karesini iki yoldan da elde edebiliriz. Birinci yol, farkın karesi dediğimiz nedir? X eksi y'nin karesidir. Tıpkı toplamın karesini elde ettiğimiz gibi x eksi y çarpı x eksi y yaparız. X ile x'i çarparız. X çarpı x. X ile eksi y'yi çarparız. Bakın x ile x'i çarptık. X ile eksi y'yi çarparsak ne olur? Bunun işareti artı, bunun işareti eksi. Artı ile eksiyi çarptık. Eksi olur. Ve x çarpı y olur. Aynı şekilde eksi y ile x'i çarparız. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi olur. Y çarpı x olur. Önce işaretleri çarpıyoruz. Sonra terimleri çarpıyoruz veya sayıları çarpıyoruz. Ama önce işaretler çarpılır arkadaşlar. Yine bununla bunu çarptık. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı oldu. Y çarpı y. X eksi çarparsak x kare olur. Burası eksi xy. Bakın y çarpı x ile x çarpı y aynı. Eksi xy artı y ile y'yi çarparsak y kare olur. Devam edelim. X kare eksi xy eksi xy nedir arkadaşlar? Eksi iki x y'dir. Artı y'nin karesi. Arkadaşlar bu durumda x eksi y'nin karesini bulmuş olduk. Bu da farkın karesi yapar. Toplamın karesini oluşturduk. Farkın karesini oluşturduk. Farkın karesini bir yolla daha oluşturabiliriz. Arkadaşlar her iki yolda bilin, sınav esnasında işinize yarayabilir. İkinci yol. Arkadaşlar farkın karesinde şuna çok dikkat edin. Ben X eksi y'yi şöyle yazabilir miyim? X artı eksi y yazabilirim. Neden? Bakın x artı ile eksiyi çarptık. Eksi oldu. Y. Bakın aynı şekilde yazabilirim. Bu özelliği kullanacağız. Bu özellik bizim nerede işimize yarayacak? Arkadaşlar farkın karesini şu toplamın karesini biliyorsak buradan elde edebiliriz. Nasıl yaparız bunu? Bakın x eksi y. X eksi y'nin karesi eşittir. Biz bunu şöyle yazarız. X artı eksi y. Yani şununla şu aynıdır arkadaşlar. Bununla bu aynıdır. Bakın artık şu özdeşlik, özdeşliği kullanarak bunu elde edebiliriz. Bu neydi? Birincinin karesi yani x'in karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani birincine x iki çarpı x çarpı, bakın artık ikinci y değil, ikinci eksi y. Yani y gördüğümüz yere eksi y yazıyoruz. Bu özdeşlik, özdeşlikte. X çarpı y yerine eksi y yazıyorum. Artı yine y kare yerine eksi y'nin karesi yazıyorum. Tabii şurayı ayıralım, karışmasın. Aynen devam ediyorum. X kare. Bakın artı ile eksiyi çarptım. Eksi oldu. iki çarpı x çarpı y. Çünkü neden? İşaretleri zaten çarptık ve eksi olarak buraya yazdık. iki çarpı x çarpı y. Şimdi de ne yaptık? Terimleri çarptık. Artı y kare. Arkadaşlar burada hemen şu hususu hatırlatayım. Eksi y'nin karesiyle y kare aynı şeydir. Örneğin eksi üçün karesi nedir?
Eksi üç çarpı eksi üçtür. Eksi ile eksiyi çarptım, artı oldu. üç kere üç dokuz. üçün karesi nedir arkadaşlar? Bakın dokuz aynı zamanda üçün karesidir. Yani eksi üçün karesi ile üçün karesi aynıdır. Onun için eksi y'nin karesi ile y'nin karesi aynıdır arkadaşlar. Bunu kafanızı karıştırmasın. Yani ne yapmış olduk? X eksi y'nin karesi şu kısmı elde etmiş olduk. Böylece toplamın karesini elde ettik. Farkın karesini hem birinci yoldan elde ettik, şuna benzer, hem de ikinci yoldan, yani toplamın karesi formülünü kullanarak elde ettik arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir ince hususu hatırlatmak istiyorum. Toplamın karesi ile iki kare toplamı kavramlarını karıştırmayalım. Toplamın karesi ile iki kare toplamını karıştırmayalım. Bunlar farklı şeylerdir. Toplamın karesi neydi? Toplamın karesi şudur arkadaşlar. X artı y'nin karesidir. İki kare toplamı nedir? İki kare toplamı da şudur. X kare artı y karedir. Arkadaşlar iki kare toplamını elde edelim. Bunu iki şekilde elde edebiliriz. Birincisi toplamın karesi formülünü kullanarak elde edelim. X artı y'nin karesi biraz önce öğrendik. Bunu nasıl yazıyorduk? Birincinin karesi yani x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Toplamın karesi nerede arkadaşlar? Toplamın karesi bu tarafta. Bakın. X kare, y kare. X kare burada dursun. Artı y kare burada dursun. Bu da burada dursun. X artı y'nin karesi. X artı y'nin karesi burada dursun. Bakın bu iki x y'yi eşitliğin öbür tarafına atıyoruz. iki çarpı x çarpı y. Böylece ne yapmış olduk? Toplamın karesi formülünü elde etmiş olduk. Diğer şekilde de elde edebiliriz.
Farkın karesini kullanarak elde edelim yine toplamın karesini. X eksi y'nin karesi eşittir. Bakın demin öğrendik. Bu neydi? Birincinin karesi x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki çarpı x çarpı y artı ikincinin karesi y kare. Bakın iki kare toplamı burada. Eşitliği yazıyoruz. Ne olur? X kare artı y kare. Bunlar eşitliğin bu tarafında kaldılar. Bu ne oldu? Bu burada kalır. X eksi y'nin karesi eksi iki x y'yi eşitliğin öbür tarafına attığımızda ne olur? Artı iki çarpı x çarpı y olur. Böylece ne yapmış olduk? İki kare toplamını elde etmiş olduk. Bakın bu da iki kare toplamıdır arkadaşlar. Bu da iki kare toplamıdır. Sorularda ikisi de aklınıza gelsin arkadaşlar. Bazen size x artı y'yi verirler. Bazen x eksi y'yi verirler. Her ikisi de iki kare toplamı formülü olarak aklınıza gelsin. Zaten artık şu anda kendinizde nasıl formülü oluşturacağınızı bildiğiniz için kolay kolay unutmazsınız arkadaşlar. Aklınıza gelir. Arkadaşlar şimdi sizlere soru çözümlerinde çok kullanacağınız bir özdeşlik tanıtmak istiyorum. İki kare farkı. İki kare farkını elde etmek için x artı y çarpı x eksi y. Arkadaşlar demin ne yaptık? X artı y'yi kendisiyle çarptık veya x eksi y'yi kendisiyle çarptık. Şimdi bir de x artı y ile x eksi y'yi birbirleriyle çarpalım. Bakalım karşımıza nasıl bir şey çıkacak. X ile x'i çarpıyoruz. İşaretlerine artı x çarpı x. Burada e, şimdi ne yapıyoruz? Buradaki x ile eksi y'yi çarpıyoruz. Bunun işaretine artı, bunun işaretine eksi. Artı ile eksi'yi çarptık. Eksi. X çarpı y. Artı y'yi yine bunlarla çarpıyoruz. Artı ile artıyı çarptık. Artı y çarpı x. Artı ile eksi'yi çarptık. Eksi y çarpı y.
X ile x'i çarparsak ne olur? X kare olur. Eksi x çarpı y. Arkadaşlar bunu artı y çarpı x ile x çarpı y aynıdır. Yani ben y çarpı x'i x çarpı y olarak yazabilirim. Artı x çarpı y. Eksi y ile y'yi çarparsak y kare olur. Eşittir. Evet, devam ediyoruz. Burada x kareyi olduğu gibi yazdık. Arkadaşlar eksi xy ile artı xy'yi toplarsak ne olur? Sıfır olur arkadaşlar. Yani bunu şöyle düşünelim. Eksi beş ile artı beşi toplarsam sıfır olur. Bu nasıl sıfır oluyorsa eksi xy ile artı xy'yi toplarsam bunlar birbirini götürür, sıfır olur. sıfır yazmıyorum etkisiz eleman olduğu için. Eksi y kare. Tabi sıfır toplama ve çıkarmada etkisiz eleman. Çarpma ve bölmede ise tabi arkadaşlar çok etkili bir eleman. Geriye ne kaldı? X eksi y kare kaldı. Arkadaşlar şöyle genelleme yapabilir miyiz? X kare eksi y kare eşittir x artı y çarpı x eksi y. Evet arkadaşlar, bu soru çözümlerinde çok kullanacağınız bir özdeşlik. Bir hatırlatma yapayım bu arada. İki kare farkı ile farkın karesini kavramlarını karıştırmayalım. Kavramlarını karıştırmayalım. Arkadaşlar iki kare farkı şimdi öğrendik. Nedir? X kare eksi y karedir. Farkın karesi nedir?
X eksi y'nin karesidir. Bu iki kavramı birbirleriyle karıştırmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman başlıca özdeşlikleri bir özetleyelim. Toplamın karesi neydi? X artı y'nin karesi eşittir birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Farkın karesi neydi? Farkın karesi x eksi y'nin karesi eşittir birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. İki kare toplamı neydi arkadaşlar? İki kare toplamı x kare artı y kare eşittir x artı y'nin karesi eksi iki çarpı x çarpı y ya da x eksi y'nin karesi artı iki çarpı x çarpı y. Bu da iki kare toplamıydı. Bir de iki kare farkı. Çok kullanacağımız bir özdeşlik. X kare eksi y kare iki kare farkı. Bu neydi? X artı y çarpı x eksi y'dir. Arkadaşlar bu özdeşlikleri gayet iyi bir şekilde şu anda öğrendik. Kendiniz oluşturabilirsiniz. Kendiniz oluşturduğunuz formülleri de kolay kolay unutmazsınız arkadaşlar. Sorularda bu özdeşlikleri çok kullanacağız arkadaşlar. Kendiniz oluşturduğunuz için de kolay kolay unutacağınızı zannetmiyorum. Arkadaşlar yorumlarınız benim için önemli. Yorumlar kısmını lütfen boş bırakmayın. Yorumlar kısmına özellikle çözemediğiniz soru türlerini ve anlayamadığınız noktaları belirtirseniz siz değerli öğrencilere çok daha fazla faydalı olurum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz, videolarımı paylaşırsanız sevinirim. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dilerim.